Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, işyerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz ama en çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca ön yargılarınızdan uzak şekilde sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorlarsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Paris Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobriyotro, Cin Dobre, Yoregel, Tuvamenta, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabah Aleyr, Boreda, Habari, Dilam, Şvidobisa, Dogitana, Nihao, Buenos Dias, Aloha, ne diyorsanız. Günaydın. Yayının başladığını sosyal medyada küçücük bir duyuruyla paylaşırsanız çok sevinirim. Diğer dostların haberdar olması açısından. Yayının başlığındaki hikayeyi biliyorsunuz. Benim yaş kuşağım benden küçükler daha iyi hatırlayacaktır. Bu el çırpma oyunları denilen şap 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 oynanan oyunlar genelde beraberinde bir tekerleme eşliğinde söylenir. Tekerlemelerin tutarlı olma zorunluluğu yoktur. Hepsi böyle birbirini takip eden sözlerden. Mümkünse kafiyeli sözlerden oluşur. Ama kafiye bile şart değildir aslında. Sadece bir çırpıda söylenir ölenir olmasıdır. Esas bu da İsveç, Norveç, Danimarka, Belçika, Belçika, Hollanda diye giden e, bir tekerleme beraberinde oynanan bir işte el çırpma oyunu var. O koordinasyona dayalı, karşılıklı elleri karıştırmadan oynanan bizde ne alakası var diye soracak olursanız şu anda Türkiye'de dış politikanın ciddiyet seviyesi inanın bana bu oyunun gerisinde hatta bırakın bunu. Normalde dostlar arasında kutu oyunu, kızma birader bile oynanmaz bu ciddiyetsizlikle. O kadar lakayit, o kadar gevşek, o kadar tutarsız ve o kadar cahilce bir dış politika izleniyor ki şu anda. Ama burada sadece iktidarın sorumluluğu üzerinden bahsedilemez. Türkiye'de devletteki gayri ciddi tavrın bugün muhalefetin de sürdürülebilir olmaktan çıkmasıyla birlikte iyice batağa doğru koşturduğunu görebiliriz. Hikayeyi biliyorsunuz. Özellikle Rusya'nın Ukrayna'ya müdahalesinin ardından Avrupa'nın iyice kuzeyinde ama sırtını da bir yandan Avrupa'nın en doğusuna yaslamış ülkelerinde büyük bir tedirginlik başladı. İsveç'in, Finlandiya'nın, NATO üyeliği konuşulmaya başladı. Çünkü burada farklı bir gerekçeyle hani ne kadar büyük bir tesadüf diyerek okuduğum o 23 sentlik asker şiirinde olduğu gibi NATO'nun bir güvenlik şemsiyesi olarak kurulmasının ötesinde aslında güvenliğin kendisi için, içine dahil olanlarla şemsiyeyi oluşturanlar arasındaki ayrım ki biz oluyoruz yağmur ilk bize vuruyor o şemsiyeyi oluşturanlar arasındaki ayrımın daha belirginleştiği bir örgüt. Bugüne kadar dünyada güvenlik şemsiyesi oluşturmak kaygısıyla başlamış neredeyse artık arkasında beraberinde kabaca işte 75 yıllık bir gelenek bırakmış bir kuruluştan bahsediyoruz. Ona dahil olup Rus tehdidinden korunması gibi bir kafa ve bunun eşliğinde Türkiye'de tam da böyle siyasal İslamcıların yapabileceği şekliyle bir at pazarlığının sürdürülmesi benzer bir örneğini Amerika'nın Irak'a müdahalesi öncesinde Ankara'da da görmüştük hani o Amerikan askerinin Türkiye'de konuşlanması eşliğinde bu NATO tezkeresi çerçevesinde e, ne yapılabilir bunlar nasıl bir pazarlığa dönüştürülebilir diyerek size pazarlık sürecini birebir yaşamış bir gazeteci olarak anlatmıştım. Üstelik o pazarlık sürecini başında yürüten sonrasında o yürütmedi ama e, o günün görevlilerinden sorumlularından Ali Babacan da şahittir bu sürece. 100 milyar dolardan başlayan bir pazarlığın nasıl 5 milyar dolara hem de o 5 milyar doların birer milyar dolarlık biri tamamlandıktan sonra ikincisi çıkartılabilecek harçlık seviyesine getirildiğini. Buna rağmen tezkerenin mecliste kabul görmemesinin ardından Türkiye'de yaşananları konuşmuştuk. İsveç'in ve Finlandiya'nın da böyle bir durumu var. Yani konuyu çok uzaktan takip edenler için en çok basitleştirerek anlatabileceğim durum bu sanırım. Bizi ilgilendiren bölümü ne? Bizi ilgilendiren bölümü şu. Türkiye veto etmemesi karşılığında yani bu kararın artık NATO şemsiyesi altına bu ülkeler alınacaksa veto etmemesi gerekiyor çünkü üye ülkelerin. E, Türkiye'de bunun karşılığında bir pazarlık yürüteceğini söyledi. Şimdi pazarlığın ilk konusu hepimiz için bilinen konusu. Duyduğunuz konu en azından. Ee... Türkiye'nin F-16 projesi içinde işte alacağı o savaş uçakları falan. F-16'ya gelinceye kadar bizim içinde uzun süre dayandığımız, uzun süre direndiğimiz hatta para da kazandığımız açıkçası F-35 projesinden baya tekmelenerek atılmamızın ardından düştüğümüz nokta bu. Ama şimdi o F-16'lar bile parası ödenmiş olmasına rağmen Türkiye'ye verilmiyor. Parası nasıl ödenmiş olmasına rağmen projeden şutlandığımız için içeride bizim şu anda senedimiz kaldı. Baya bildiğiniz hani en çok Ankara'da dış kapı esnafı için İstanbul'da tahta kale, kale esnafı için anlaşılabilir dilde böyle anlatabilirim senedimiz kaldı bizim içeride ve o parayı vermemek için her türlü şaklabanlık yapılıyor biz de paranın içinden ne kadarını tırtıklarız diye bakıyoruz F-16 projesi gündeme geldi ardından F-16 ile birlikte Türkiye'de şunlar konuşuldu kamuoyu bu yalanı da yuttu. Ay'a altı şeritli yol yapılacağına inanan insanlar haliyle bunu da yuttu. Denildi ki Avrupa Birliği'nin bugüne kadar sıkıştırdığı serbest dolaşım hakkı üzerinde çok ciddi bir gevşeme olacak. Bizim yurttaşlarımız vize kolaylığına sahip olacak. Bakın bugün Ankara'da herhangi bir Avrupa Birliği üyesi ülkenin büyük elçiliğine gidin. Yani gitmeyin tavsiye etmem. Ee, orada içeride yaşayacağınız vize mücadelesi. O vizeye gerçekten şiddetle ihtiyaç duyacağınız, e, duyan insanların mücadelesi kadar en azından çetin geçecek. Kim onlar? Mesela Erasmus projesiyle yurt dışında okullarda hani hep deniyor ya işte dünyayı tanımak, gençliği görmek, benzerleriyle karşılaşmak rekabet alanını anlamlandırmak falan diye. O çocukların mücadelesi de dahil olmak üzere. Türkiye'de pek çok okulda bazıları bu yayının izleyicileri biliyorum çünkü zaman zaman şikayetlerini de dillendiriyorlar. Mesela Avrupa'da Büyük bir üniversitede ders vermek üzere kabul anlaşması gelen ama bunun karşılığında vize alamadığı için gidemeyen o kadar çok insan var ki. Bütün bunlar bu soytarılığın eşliğinde yaşandı. Hala aynı yalan yutuluyor ama dedim ya bu iş sadece iktidara kaskallanabilecek bir iş değil. Çünkü dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde daha önceki tehditlerin çok aksine bir tarafı dindar bir tarafı milliyetçi bir iktidar grubunun binbir yalanla süsleyerek getirdiği... O e, uluslararası anlaşma Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçti. O yüzden neler söylenmişti? En önde gelen cümle bu olduğu için onu söyleyelim. Yoksa Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanının sözünün benim için zerre kadar değeri yok. Bugün söylediğini yarın tam tersiyle ifade etmesi artık olağan bir tavır haline geldi. Çünkü İsveç PKK'nın Avrupa'daki terör mağarasıdır demişti Erdoğan. Hatırlayacaksınız bu kadar ileri etrafında külliyede yapılmış bir toplantıda yine Adalet ve Kalkınma Partili gençler oturuyordu. Aykırı hiçbir soru sorulmuyor, fikir beyan edilmiyor. Sadece ne söylenirse salla başı şeklinde devam eden bir yayındı ve orada dedi ki İsveç Avrupa'nın Avrupa'da PKK'nın terör mağarasıdır. Şu dakika itibariyle Avrupa'daki terör mağarasına izin çıktı mesela Türkiye'den. Ve bu yapılırken, yaşanırken Oysa yılları üzerinde biraz daha durmakta fayda var. Çünkü... E, 287 milletvekilinin kabul oyuyla, 55 milletvekilinin ret oyuyla, 4 milletvekilinin de çekimser oyuyla. <laughs> Niye çekimser kaldıklarını anlamıyorum. Hani benim daha fikrim oluşmadı. İsveç'i yeterince tanımıyorum falan diye mi düşündüler? Mümkündür. Cumhur İttifakı'nın ortakları yığıldı bir kere yani bunlar çok milliyetçi, çok maneviyatçı işlerine geldiği zaman Avrupa'yı kötüleyen, Avrupa'nın iyi yönlerini almadığımız için her türlü şeyi söyleyebilen insanlar. Onlar olduğu gibi yıldı oraya. Ama muhalefet içinden de mesela CHP ve Deva Partisi'nin destek oyu verdiğini gördük biz. Sebep yani şuna mı inanıyor gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi'nin dış politika kurmayları? Evet ya İsveç'in NATO üyeliği kaçınılmaz bir şeydir ve bu mutlaka destek görmelidir. Deva Partisi ki konuştuk işte bunu hani Ali Babacan yürüttü o süreci diyorum o at pazarlığı sürecinin başını. Deva Partisi de destek koydu. Destek verdi. Dem Parti ve İyi Parti reddedi. Bu arada Cumhur İttifakı'nın bileşeni olarak meclise giren, işine geldiğinde kabul edilen, işine gelmediğinde kabul edilmeyen yeniden Refah Partisi retoyu kullandı. Ee, DSP Genel Başkanı hani Be, bir zamanlar DSP vardı. Ecevit'in partisi. Onun genel başkanı Önder Aksakal red oyu vereceğini söyledi. E, Hüdapar red oyu kullandı. Demokrat Parti tip Türkiye İşçi Partisi ve EMEP de red cephesinde yer aldı. Tam bunu biliyoruz şimdi. Ama beni ilgilendiren hikaye şu. E, mecliste bir dışişleri komisyonu var. Dış ilişkiler komisyonu daha doğrusu tam adı. O komisyonun üyelerinden. Büyükelçi, emekli büyükelçi Namık Tan'ın açıklamaları var. Ee, Namık Tan diyor ki İsveç PKK'nın Avrupa'daki mağarasıdır. Kandil Dağı neyse Stockholm aynısıdır. Bu arada MHP lideri Stockholm'da diyor mu ya? Stockholm diyor. Artık çok normal yani bunların hepsi normalde bir ayrıntı olarak söyleyelim. Ama dedi diyor Namıktan dün İsveç'in NATO üyeliğine genel kurulda destek vereceğiz dedi. Tutarlılık abidesi ve daima ciddiye alınması gereken bir siyasetçi diye bahsetti Erdoğan'dan. Çok özür dilerim ama sizin tavrınız nedir burada? İktidarı böyle bir politikada yalnız bırakmak, gerçekten muhalefetin bu işin sorumlusu sensin kardeşim, yapan da sensin demesi mi? Yoksa Cumhuriyet Halk Partisi gerçekten benim anlayamayacağım bir şekilde belediye seçimlerinin ardından hızla bir iktidar hedefliyor ve aman şimdiden iktidara geldiğimizde İsveç'le aramız bozulmasın diye mi düşünüyor? Hakikaten ben anlayamadım. Ama şu yaşanan tutarsızlık toplumun içinde bugün Türkiye'deki siyaset ciddiyetsizliğinin çok net bir göstergesi. Bir yandan iktidar açısından baktığınız zaman ne söylediği asla bilinmeyen, bugün söylediğini 35 saniye sonra reddedebilecek kadar rahat kıvrılabilen, bükülebilen bir iktidar ve onun küçük koltuk değneği ortağı var. Karşı tarafta bakıyorsun muhalefet dediğin nasıl bir siyaset üretiyor kardeşim? Bu nedir ortadaki ya? Bak bir daha söylüyorum böyle karşılıklı oturup kızma birader oynanmaz. Bu ciddiyetsizlikle, bu lakayitlikle. Yani birini yapıyorsunuz. O zaman ardından namıktan bu sözü söylemeyecek. Çünkü o tutarsızla siz de ortak oluyorsunuz aynı şekilde. Ve Türkiye'de siyaset bu ciddiyetsizlikte ilerlediği için hani daha önce bir yayında konuşmuştuk ya Binali Yıldırım'ın meşhur sözü meclis başkanı iken İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı yapıldıktan sonra ve meclis imkanlarını kullandığı ortaya çıktıktan sonra söylediği söz seçim bir siyasi faaliyet değildir ki. Eğer bir siyasi faaliyet yürütülmüyorsa şu anda gerçekten sokakta yaşanacak seçiminde nasıl bir sonuç getireceğini şu anda hiç hesaplamıyor iktidar da muhalefet de Türkiye'de. Bakın dün Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı zorunlu gönüllülük esasıyla altını çizerek söylüyorum. Zorunlu gönüllülük esasıyla kabul edilmiş olan AKP adayı Turgut Altunok üstelik kendi semtinde, kendi muhitinde, kendi seçim bölgesinde keçi Keçiören'de esnaf ziyareti sırasında bir hanımefendiyle Emekli aylığıyla geçinmeye çalışan bir hanımefendiyle karşılaşıyor. Hanımefendinin dik duruşu karşısında sadece şunu söyleyebiliyor: Siyaset yapmayın. Çok özür dilerim ama bir seçime doğru gidiyoruz. O seçimin içinde rakiplerine her türlü hakareti siyaset üzerinden yapan bir liderin partisinde belediye başkanı adaysınız. Sonra diyorsunuz ki siyaset yapıyor bu insan. Hanımefendinin söylediği siyaset cümlesi ne biliyor musunuz? Geçinemiyoruz. Bu gerçekten siyaset cümlesi. Bu bugünün iktidarının çapsızlığı kadar muhalefetinin de yetersizliğini gösteriyor aslında. Bakın emekliler dün Çalışma Bakanı Vedat Işıkan'ın o acayip hani e, tırnak içinde sunucu Türkçesiyle yaptığı açıklamaya göre emeklilerin SSK emeklilerinin maaş artışlarının da memur emeklilerinin maaş artışına eşitlendiğini duydu. Yani açıktan bir yüzde beş daha ateşlendi. Bu Türkiye'de siyasetin başarısı falan değildir. Sakın yanılmayın. Türkiye'deki emekliler evet aldığınız ekstra ikinci yüzde beş sefaleti yok etmez ama gücünüzü görmenizi sağlayabilir. Çünkü geçen hafta sonunu soğukta üstelik böyle gerçekten soğukta yaşlarıyla hiç uyumlu olmayan bir soğukta geçirerek hak arayışında bulunan emekliler bu kadarını da olsa aldı ama daha önemlisi gücünü gördü gücünü yapabileceğini gördü. Biz bir haftadır Türkiye'nin dört bir yanında işçilerin hak arayışlarını konuşuyoruz. Metal işçileri bunların içinde kendi bireysel haklarını kazandılar. Diğerleri Ankara'ya başlattıkları yürüyüşle birlikte seslerini duyuruyorlar. Ama deniyor ki siyaset yapmayın. E siyaset niye yapılacak o zaman? Çok özür dilerim ama Turgut Altınok'un kendi seçim çevresinde keçi öğrende bile insanlar tarafından ne kadar rahat eleştirilebildiğinin görülmesi siyasete neden rahatsızlık veriyor? Çünkü Türkiye bir haksızlıklar bütünü ülkesi oldu artık. Yani insanlar neyi nasıl savunacaklarını değil, neyi nasıl savunabileceklerini tartıyorlar şu anda. Başıma bir şey gelir mi diye. Bakın 24 Ocak Türkiye'nin kara günlerinden bir tanesi bir tanesi diyorum. Çünkü farklı tarihler üzerinden gittiğinizde de aynı şeyleri görebiliyorsunuz. Yani isterseniz bunu 1993'te 31 sene öncesinde Uğur Mumcu'nun katledilmesine getirebiliyorsunuz. Ya da onun üzerinden geçen süreyle birlikte Gaffarokka'nın katline götürebiliyorsunuz ya da onun ardından İsmail Cem'in hayatını yitirmesinden sonra Türkiye'de yok olan sosyal demokrasiyi konuşabiliyorsunuz. 24 Ocak gerçekten kara bir gün Türkiye için. Ocak ayı çok zor. Bakmayın siz şairin Haziran'da ölmek zor dediğine. Bizim için bu ülkede... Her ayın ölümü son derece zor. Çünkü hepsinde çok acı, çok ağır anılarımız. Hatırlamak istemediğimiz hatıralarımız var hepimizin. Ve bütün bunlar Türkiye'de siyasetin çapsızlığının geldiği yeri gösteriyor. Size bir kitap tavsiye edeceğim. Sevgili Adnan abinin, benim de uzunca bir süre 8-9 sene beraber çalışmaktan büyük onur duyduğum gazeteci abim Adnan Gerger'in yazdığı "Uğur Mumcu'yu Kim Öldürdü?" diye bir kitap var. Ben sabah kütüphanemde aradım bulamadım kusura bakmayın. Bulursam da gösteririm kitabı ama sizler bulup edinebilirsiniz. Orada Uğur Mumcu cinayetinin ardından yapılmayanları o kadar açık, o kadar rahat Türkiye'nin en iyi polis adliye muhabirlerinden bir tanesiydi Adnan abi. Şu anda yazarlık yapıyor romanlarını da okumuş olabilirsiniz. Hatta birini konuşmuştuk da burada hatırlayacaksınız. Adnan abi çok net sorularla anlatıyor bunu. Uğur Mumcu'yu kimin öldürdüğünü. Ama daha önemlisi başka bir yere ışık tutmaya çalışıyor. Uğur Mumcu'yu kim öldürttü? Asıl sorun bu. Yani bugün insanlar sadece Mehmet Ağar adını hatırlıyor mesela. Mehmet Ağar'ın Güldal Mumcuya Uğur Mumcu'nun eşi Güldal Mumcuya söylediği "Buradan bir tuğla çekersem devlet yıkılır." sözünün yalan olduğu iddiası üzerinden konuşuluyor. Ama savcı Ülkü Coşkun kimdir sorusunun cevabını bu ülke aramıyor bir askeri savcının bu soruşturmaya müdahale olmasının ardından olay yerinin çalı süpürgesiyle süpürülmesinin 31 yıl önce kara bir pazar gününde bir pazar sabahında bu iğrençliğin yaşanmasının ardından Türkiye'nin gördüğü sağ sola dağıtılarak bir kaldırımın üstünde pide yiyen bir deliden hiç alakası olmayan insanların bile sadece soruşturmayı sulandırmak açısından bu işe nasıl dahil edildiğini sorgulamıyor. Ve aynı ülkü coşkunun tıpkı Mehmet Ağar gibi sonradan reddettiği şekliyle bu işin peşini bırakın bunu devlet yaptı dediğini de inkar etmesini sağlıyor. Bu karanlığın ardından Türkiye'de deniliyor ki bir belediye seçimi öncesinde siyaset yapmayın. Bir sonraki aşamada kendisine mikrofon uzatan muhabire sizi eleştirmişler sorusuna 500 kişinin içinde bir kişi de öyle eleştiri versin diyebiliyor mesela Turgut Altunok. Neden? Sadece seçim zamanında mı? Kalanları neyi eleştirebiliyor? Türkiye'nin bugün konuşması gereken tek cinayet, geride bıraktığı aydınlatılmamış tek cinayet, Uğur Mumcu cinayeti değil ki, Gaffar Okkan cinayeti değil ki, Bahriye Üçok değil, Turan Dursun değil, Ahmet Taner Kışlalı değil, bir çırpıda isimlerini sayabileceğimiz Muammer Aksoy cinayeti değil bunlar bizim ardında bırakmam, ardımızda bırakmamız gereken şey bu adaletsiz düzen, bu ciddiyetsiz devlet yönetimi, bu yapış yapış ilişkiler yumağının içinden nasıl çıkacağımız sorusu. Bunun yanıtını bulmak zorundayız. Sizin için çok sarsıcı olabilir ama bakın şöyle bir şeyle aslında yayını tamamlamak istiyorum. Sadece üzerinde konuşmamız gereken cinayet bu değil ki. 2008 yılında İstanbul'da bir cinayet işlendi. Ahmet Yıldız Aras'ın adındaki bir eşcinsel kendisi bu kadar rahat söyleyebildiği için söylüyorum. Sevgilisiyle birlikte gittiği kafede dondurma alırken babası tarafından öldürüldü. Babası tarafından. Bazılarına göre Türkiye'nin ilk gay namus cinayeti olarak adlandırılıyor. Bu cinayet üzerindeki tanımlama değil benim derdim. Bu hiç ilgilendirmiyor beni. Ama o günden bugüne kadar 16 senedir mahkemelerde yaşanan her türlü rezaleti bu ülke görmezden geldi. Ahmet Yıldız gay olduğu için. Neden? Adaletin küçüğü büyüğü olmaz ki. Bu cinayetlerin tamamını sorgulamak zorundayız. Doğunun en saygın aşiretlerinden bir tanesinin lideri olduğunu söyleyen baba daha sonra akrabaları açısından tarafından böyle bir açıklama yapıldı. Bu namus cinayetinin haklı olduğunu anlatmaya çalıştı. Baba hala ortada yok biliyor musunuz? Baba hala ortada yok. Yanlış olmasın. 16 senedir devam ediyor bu dava. Ve Türkiye'de adaletsizliğin temeli siyaset yapma denilmesinden bu kadar rahat etkilenilebilmesi, hala bunun yapılabilmesi 16 senedir onu arıyor insanlar. 31 senedir Uğur Mumcu'nun katilinin arandığı söyleniyor. Gaffar Okka'nın katilini bulamadık. Turan katili yok ortada. Ve bütün bunların olduğu yerde deniyor ki siyaset yapma. Bu ciddiyetsizlik, bu yapış yapışlık, bu lakayitlik. inanın bana bir kutu oyununda sergilenemez. Ama devlet yönetiyor bu arkadaşlar. Sadece iktidar olanlar değil muhalefet olanlar da devlet yönetimine katılıyorlar aslında. 1998 yılında çok zaman geçmiş üzerinden 26 koca yıl Uğur Mumcu cinayetini andığım o dönemde çalıştığım CTV'de bir program yapıyordum. Bir siyaset programı. Ayının 40 türküsü var 40'ı da ahlat üstüne demişler. Bir siyaset programı yapıyordum. Konuğum da Türk Dil Derneği'nin başkanı sevgili Sevgi Özel'di. Ve o gün biz beraber e, Uğur Mumcu'yu da andık. Ama o yayının kapanışı için hazırladığım metindeki bir bölümü ben sakladım. Çünkü o günden bugüne aynı şeye inanıyorum. Bazılarınız ilk kez duyduğunuzu hatta işte çok takdir ettiğinizi falan söylemiştiniz ama o cümleler 26 sene önce söylendi. Ve ne acıdır ki bu ülkede 26 senedir değişmedi hiçbir şey. Lütfen dikkatli dinleyin bunu. Aradan geçen 5 yılda o gün 5 yıldı çünkü ne yazık ki sadece andıklarımız arttı. Hele bir laf torbası var ki doldukça doluyor içinde neler neler var çözmek namus borcumuzdur. Er geç aydınlatacağız. Mumcu orada yatarken hepimiz biraz eksiyiz. Galiba bizler anmayı sahip çıkmaktan daha çok seviyoruz. Bugün 24 Ocak bir anma günü. Ama o anmalar yaşanırken Türkiye'de yaşanan bütün haksızlıklar dile getirilmezse siyaset siyaset dışı Adli bilmem ne bütün bunlar bir arada anılmazsa ve buna çözüm bulması gereken siyaset kurumunun ne kadar yapış yapış bir hale geldiği, ne kadar çapsızlaştığı konuşulmazsa iktidarı ve muhalefetiyle birlikte biz daha çok konuşuruz. Bugün Uğur Mumcu'yu, Gaffar Okkan'ı, İsmail Cem'i saygıyla ve rahmetle anıyorum. Bu yayın onların aziz hatıralarına. Ama her yıl anacağımız için inanın bana giderek artık bu anlamıyla değerini yitiriyor. Çünkü 98'de söylediğim şeyi bir daha tekrar edeyim. Biz anmayı sahiplenmekten daha çok seviyoruz. Anma üzerinde hiçbir şeyimiz yok, sıkıntımız yok. Çok süslü cümleler kurabiliyoruz, anlatabiliyoruz onları. Espriler yapabiliyoruz toplum olarak. Sosyal medyada bir zemin hazırlıyor bize. Ama bu neden çözülmedi sorusu tıpkı Uğur Mumcu cinayeti gibi Ahmet Yıldız cinayetinin de çözülmesi gerektiğini, Musa Anter cinayetinin de çözülmesi gerektiğini anlatıyor bize. Ne zaman ki siyaset bu işe yarar diye konuşur ve bunun üzerinde hemfikir oluruz. İşte o gün geldiğinde biz gerçekten anmalarımızı anma gibi yapacağız. Yoksa sadece gün geçiriyoruz. Yarın 25 Ocak. 24 Ocak unutulacak. 25 Ocak bambaşka şekillerde hatırlanacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun var olun. İyi ki varsınız. İyi ki dünyanın bir yerinden. Üstelik aynı şeye inanmadığımızı bilmenize rağmen geliyorsunuz. Ama bakın bu sabah konuştuğumuz gibi biz kendi hayatlarımızı konuşmuyoruz. Hepimizin ortak hayatını, bu ülkeyi, bizim ortak yaşamımızı konuşuyoruz. Çünkü buna inanıyoruz. Çünkü bu ülkede birbirimizden vazgeçmeden üstelik iyi yaşamak gerekliliğine ve bundan vazgeçmeyeceğimize vurgu yapıyoruz her sabah. Onun için söylüyoruz her yayının sonunda kurtuluş yok tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz diye. Ben bir beş dakika kadar sonra gazeteleri getireceğim. Uygunsanız o yayına beklerim. Değilseniz canınız sağ olsun yarın sabah saat dokuzda ölmezse akıllırsam yine buradayım. Gelirsiniz hayatımızı konuşmaya orada devam ederiz. Tekrar görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu, bolluk bereket içinde, sevdiklerinizin yanınızda olduğu, yüzünüzün güldüğü çok şık bir gün diliyorum. Hoşçakalın.